Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimiz ayeti celilesinde şöyle buyuruyor. Size şunlarla evlenmek haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeş kızları, kız kardeş kızları, size emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, karılarınızın anneleri, kendileriyle zifafa girdiğiniz karılarınızdan olup evlerinizde bulunan üvey kızlarınız, eğer anneleri ile zifafa girmemişse onlarla evlenmenizde size bir günah yoktur. Öz oğullarınızın karıları, iki kız kardeşi nikah altında bir araya getirmeniz, ancak geçenler önceden yapılan bu tür evlilikler başka. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre şöyle buyurdu. Süt kardeşlerinizin kim olduğuna dikkat edin. Akrabalık oluşturan süt açlıktan dolayı olan emzirmedir. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.